Çocuk. Kasabanın tam ortasında, geniş ağaçlarla çevrili küçük ama huzurlu bir park vardı. Sabahları kuş sesleriyle uyanan bu park, akşamüstleri ise çocukların neşeli kahkahalarıyla dolardı. Banklarda oturan yaşlılar, günün yorgunluğunu atarken, gençler yürüyüş yapar, köpekler çimenlerde koşuştururdu. Ancak parkın en dikkat çeken kişisi, her gün aynı bankta oturan küçük bir çocuktu. Bu çocuk, elinden hiç düşürmediği kitaplarıyla tanınırdı. Sekiz yaşlarında, ince yapılı, dalgalı saçlı ve hep aynı kahverengi hırkayı giyen bir çocuktu. Yaşıtları oyun oynarken, o bir köşeye çekilir, bacaklarını çapraz yapar ve saatlerce kitap okurdu. O gün de aynısı olmuştu. Güneş ağaçların arasından süzülürken, çocuk yine en sevdiği bankta oturmuş, eski bir kitabın sayfalarını çeviriyordu. Rüzgar hafifçe eserken, birkaç kuru yaprak kitabının üzerine düştü. Çocuk hafifçe gülümsedi, yaprakları nazikçe kenara koydu ve okumaya devam etti. Onu fark eden yaşlı bir adam, bastonuna dayanarak yanına yaklaştı. "Ne okuyorsun, evlat?" diye sordu yumuşak bir sesle. Çocuk başını kaldırmadan cevap verdi. "Bir macera kitabı. Kaybolan bir şehri arayan bir kaşifin hikayesi." Yaşlı adam merakla başını salladı. "Demek kayıp şehir. Peki sen hiç kaybolmuş bir şey buldun mu?" Çocuk, bu soruya ilk defa düşünüyormuş gibi gözlerini kısarak uzaklara baktı. Sonra başını salladı. "Evet," dedi. "Bazen sayfaların arasında kendimi buluyorum." Yaşlı adam bu cevaba şaşırdı ama hoşuna gitti. "Kitaplar seni nereye götürüyor?" Çocuk hafifçe gülümsedi. "Bazen uzak ülkelere, bazen geçmişe, bazen de geleceğe. Ama en çok hayalini kurduğum yerlere." Adam başını salladı, parkın içinde esen rüzgarın hışırtısını dinledi. Sonra cebinden küçük, deri kaplı bir kitap çıkardı. "O zaman belki bu seni başka bir yere götürür," dedi ve çocuğa uzattı. Çocuk merakla kitabı aldı. Üzerinde hiçbir başlık yoktu, sayfalar hafif sararmıştı ama hala okunaklıydı. İlk sayfasını açtı ve el yazısıyla yazılmış şu kelimeleri okudu. "Gerçek maceralar, onları keşfetmeye cesaret edenler içindir." Çocuk başını kaldırdığında, yaşlı adam gitmişti. Parkın içindeki yürüyüş yolunda yavaşça uzaklaşıyordu. Çocuk, kitabı sıkıca tutarak sayfalarını çevirmeye başladı. O anda içinde bir kıpırtı hissetti. Bu, bir hikayenin başlangıcı mıydı? Yoksa çoktan başlamış mıydı?